Beri çocuklarla beraber eğlenmemiştik. Ne iyi yaptık da geldik buraya, değil mi?
Ya ya, ben de nasıl özlemişim Kubat'ımı.
Kurban olurum anam, ben de çok özledim seni.
<laughs> Hatırlıyor musun lan? Sana küçükken şöyle elimi tersiyle bir vurduydum da çenen çıktıydı.
Unutur muyum annem, çenem çıktıydı vallahi, doğru söylüyorsun ha. Hatta babam öbür tarafından bir tane koyduydu. Yerine oturmuştu enayi çene.
Ay Allah'ım Allah'ım, ailecek üşütük bunlar.
Doğum günü sürprizini hatırlıyor musun?
Ya nasıl unuturum, izi hala sırtımda ya. Babam bana doğum gününde kırbaç almış. Ben de zannettim ki bana almış. Böyle attan falan oynarım zannettim. Meğerse kendine almış. Beni kırbaçladı.
Ey gidi günler, ne güzel eğleniyorduk ya.
Şimdi eğlenmiyor musun be?
Ben de çok eğleniyorum sizden.
Eğleniyorum.
Yok yok, bu heriften çocuk yapmamalıyım.
Şimdi daha çok eğleniyorum. Dayak seviyorum. Vallahi alıştım ya çocukluktan beri. Sen eğlenmiyor musun lan?